Herkese merhaba arkadaşlar. ABD tarafında yarın tarım dışı istihdam verileri ve işsizlik verileri gelecek. Piyasaların tam anlamıyla odağı yarın gelecek olan bu haber akışlarında olacak ve haftalık kapanışın da teknik olarak hangi seviyelerde olduğu tüm piyasalar için gerçekten önemli olacak. Tabi bu sırada önümüzde veri yok mu dersek elbette var. Bugün taze haber akışlarında Amerika'nın ADP verileri vardı ve bu verilere göre Eylül 2023 sonrası gelen en kötü veri oldu. Beklentilerden daha kötü bir veri geldi. İstihdamda düşüş baş göstermeye başladı. Yarın da tarım dışı istihdam verilerinde düşüş görülmesi ve aynı zamanda işsizlik verilerinde de yükseliş görülmesi muhtemel bir senaryo diyebiliriz. Ve tam bu sırada Amerika işsizliğin şu anda %4.3 seviyesinden %4.2 seviyesine inmesini bekliyorlar. Ama beklenti üstünde bir veri gelmesi muhtemel işsizlikte. Tabi bu olası haber borsa tarafındaki satış baskılarını artırması ihtimalindeyken altın tarafındaki güçlenmeyi de bize gösterir diyebiliriz. Yani yarınki veriler piyasaların haftalık kapanışı anlamında ne yapacağına dair çok önemli veriler olacak. Tabi buna ilave olarak benim son süreç içerisinde sıkça bahsettiğim Japon yeninin değerlenmesi, bir trend kırılımı göstermiş olması, bu teknik duruma destek olan da temel haber akışında da faiz artış yönünde eğilimlerinin olduğunu düşündüğümü anlatmıştım. Orada da aslında bir yeni haber akışı var temel haber akışı anlamında. Adamlar der ki acelemiz yok ama yeni bir faiz artışı yapmamız gerekecek şeklinde beyanatlarda bulundular. Son 2 günlük zaman diliminde Japon yeni dolar karşısında değerlenmeye devam etti. Bu da borsa tarafında, kripto para piyasasında, diğer piyasalarda yeni bir carry trade çözülmesi anlamında satış baskılarını getirdi. Tabi her gelen yeni veri sırasında piyasalarda volatilite yaşanıyor. Bu volatilite esnasında panik al sat şeklinde işlemler yapmamak lazım. Hangi piyasada işlem yapıyorsanız panik al sat yapmamanız lazım. Ama burada odak nokta şu ki piyasalar önünü görmekte zorlanıyor ve piyasalar riski fiyatlamaya devam ediyor. Yarınki gelecek olan veriler sonrasında muhtemelen piyasaların kaderi yine değişecektir. Ve bunu belirleyecek olan şey de verilerdeki aykırılıklar. Bu yüzden olağan dışı bir durum varsa hafta sonu yeni bir video daha bu alanda yapabilirim, değerlendirme yapabilirim. Çünkü haftaya Amerikan enflasyon verileri de var ve net bir şekilde yarın itibariyle yeni döneme hazır olun dediğimiz bir süreç içerisine girdik. Yarınki veriler itibariyle piyasaların yönü biraz daha netleşecek diyebiliriz. Ve yarınki verilerin kötü gelmesi de muhtemel. Piyasalarda bunu panik şekilde fiyatlama algısı içerisinde de olacaktır. Zaten her zaman bu algıda oluyor piyasalar. Anlık volatilitelerin zaten kaynağı da bu panik alsat işlemleri oluyor. Yani olaya şu gözle bakmak lazım. Yarınki veriler kötü geldi dediğimiz noktada Fed 25 baz puan yerine 50 baz puanlık bir faiz indirimi yapması muhtemel olacak. Tabii birçok kişi diyecektir ki 50 baz puanlık faiz indirimi yapsın, o zaman gayet güzel. Zaten piyasalar faiz indirsin de biz yolumuza bakalım şeklinde bir bekleyiş içerisinde. Elbette 50 baz puanlık faiz indirimi gayet güzel ama Fed'in bu duruma mecbur kalacak olması piyasalar adına sıkıntı. Yani ekonomideki bozulmadan dolayı 25 yerine 50 baz puanı tercih ederse piyasalar bunu büyük ihtimalle negatif fiyatlayacaktır. Dolar endeksinin düşüş eğilimini izleriz. Borsalardaki satış baskısının arttığını, altının da güçlenmeye devam ettiğini izleriz. Yani dolar karşısındaki ürünlerde, euroda da mesela değerlenmenin devam ettiğini izleriz. Ama pozitif değerlendirme açısından bakacak olursak yarınki işsizlik ve istihdam verileri beklentilere paralel seviyelerde gelirse eğer piyasaları en azından bir süre rahat bir süreç bekliyor olacak diyebiliriz. Yani Amerika'nın istediği şey, ben verilerde güçlü duruşun devam ettiğini görmem lazım. Aynı zamanda faiz indirimini de yapacağım dediği noktada piyasalar rahat bir şekilde yön bulur kendine. Ama istihdamda, ekonomide bir bozulma varsa, Fed faizde agresif bir indirim yoluna girmek isterse piyasalarda bunun negatif etkilerini izleyebiliriz diye düşünüyorum. Birazdan grafikleri konuştuktan sonra buraya yine ilaveler yaparak değerlendirme yaparız. Bunun dışında iç piyasamızda da orta vadeli program hakkında yeni veriler geldi. Buradaki hedeflerdeki güncellemeler göze çarptı diyelim. 2024 yılı büyüme beklentisi %4 seviyesinden %3,5 seviyesine indirildi. Türkiye'nin en çok sevdiği şeydir büyümek. Burada büyümede beklentilerin düştüğünü görüyoruz. Keza enflasyon beklentisi de yine bu yıl içerisinde %33 seviyesinden %41 seviyesine çıkartıldı beklentiler. Maalesef ki enflasyonu durdurmakta zorlanıyoruz. Bu borsa için de çok pozitif değil. Birazdan grafiğe başladığımızda bunları da değerlendirmeye, haberler üzerinden bizim neler yapabileceğimiz adına konuşmaya devam edeceğim. Öncelikle Borsa İstanbul'daki son duruma baktığımızda Borsa İstanbul 10.100 seviyesindeki direnç seviyesinden bahsetmiştik. Bu seviyeyi dün ve önceki gün test etti ama buranın üzerinde bir kapanış gerçekleştiremedi. TL paritesinde endekste direnç seviyesinden yeniden bir çekilme geldiğini gördük. Dolar paritesindeki son durumu nedir dediğimizde yeni bir düşüş için aslında henüz bir onay almadı Borsa İstanbul. Bu 286 dolar seviyesinin altında yeni kapanışların gelmesiyle buradaki düşüşün onayı gelmiş olacak. Benim nacizane kişisel beklentim bu dönem içerisinde gelen son veriler ışığında orta vadeli program vesaire konuştuktan sonra ve takip ettiğimiz trendde Borsa İstanbul'da pozitif bir görünümün oluştuğuna dair kafamda bir netlik yok. Netlik yok derken alım yönlü değerlendirme açısından bir netlik yok. Çünkü bu düşüş yönlü eğilimin Borsa İstanbul'da önümüzdeki süreç adına yeniden başlayacağını ve bu düşen trendin devam edeceğini düşünüyorum. 9400'lü seviyeler önümüzdeki dönem için takip edilecek ilk destek seviyesi olacak bana göre. Teknik olarak ise bariz görünen bir şey var ki 10.100 seviyesini aşamamış bir Borsa İstanbul var.
Diğer piyasalar bu Borsa İstanbul'dan daha pozitif süreçler geçirdi ama Borsa İstanbul bu basit bir direnci bile bu alan içerisinde aşamadı. Aşamadıysa eğer çok da ısrarcı olmamak lazım diyebilirim. Bunun dışında altın ne yaptı dediğimizde gram altın son konuştuğumuz kertede bir düşen eğilim gösterebileceğini konuşmuştuk. Bu düşen eğilimi gram altın kısmen gösterdi. En azından 2690'lı seviyelere kadar son 2-3 günlük zaman diliminde gevşemeyi gösterdi. Destek alanı da 30 TL kadar aşağısıydı. Bu destek alana net bir iniş gerçekleştirmedi. Tabi hala bu destek seviyesini test etmesi ihtimali var ama bugünkü gelen ADP verileri, yarın gelecek olan tarım dışı istihdam verileri Amerika'nın lehine olmayacak gibi görünüyor. Dolar endeksinin aleyhine olacak gibi görünüyor. O yüzden açıklanacak veriler altını önümüzdeki dönemde yeni bir sıçrama periyoduna sokacak diye düşünüyorum ben. Yani bu düşüşü tamamlar tamamlamaz bu konuda net bir şey söyleyemem ama bu yükselen ivme altını önümüzdeki süreçte 3000 TL seviyesine taşıyacak fikrimi yinelemek isterim. Ons bacağında da yaşanan son düşüş sonrasında toparlanmanın yeniden geldiğini görüyoruz bu alanda. Bu toparlanmada ons bacağında ben yeni işlem alacak olsam sadece bu alt destek alanında almayı tercih ederim. Ya da direnç seviyesini takip etmeyi tercih ederim bu alanda. Elinde altın tutan yatırımcı olarak mevcuttaki hem iç piyasamız hem de globaldeki problemleri göz önüne alarak altın mevduatını tutmaya devam etmek lazım kanaatindeyim. Aynı şekilde vadeli mevduatlarda yine yatırımcıya risksiz kazancı sunmaya devam ediyor burada. Japonya'dan, Japon yeninden bahsettiğimde ilk etkilenecek ülke olarak Meksika'yı, Meksika pezosunu seçmiştim. Bu süreç içerisinde Meksika pezosu benim anlattığım süreç itibariyle bu yükselişini çok fazla bozmadı. Sadece şurada bir gevşeyen alan yaşadı ama yükselen ivmesi Meksika pezosunda devam ediyor ki halihazırda burada %15, %16'larda bir yükseliş gösterdi. Bunlar hepsi piyasalar adına birer etken. Bunların hepsine aynı anda bakıp buna göre değerlendirmeler yapmak en mantıklı seçenek olmalı. Bakın Japon yeni grafiğinde de Amerikan doları karşısında yaptığı kırılım bizim konuştuğumuz alan itibariyle düşen ivmenin devam ettiğini görüyoruz. Japon yeni dolar karşısında değerlenmeye devam ediyor. Bu piyasalar için risk addeden hareketlerden biri. Piyasalar nasıl rahatlar? Japon yeni yukarıya doğru ufak ufak hareket etmeye devam ederse piyasalar rahatlar. Bunun dışında carry trade çözülmesi dediğimiz olayın devamı piyasalar için yine muhtemel bir seçenek diyebiliriz bu noktada. ABD borsası adına da örnek verelim. Nasdaq'a baktığımızda yaşanan düşüş trendi içerisinde Nasdaq'ta potansiyel tepki alanı olarak konuştuğumuz bölgeden tepki yükselişlerini getirdi ve buradan yeniden dönebilir dediğimiz alandan Nasdaq'ın tekrar aşağı doğru indiğini gördük burada. Burada destek bölgesi alanına yeniden geldi. Buradaki hareketin devamı ve buradaki kırılım piyasalar adına ciddi bir düşen trendi bize temsil eder. Ama buraya Henüz biraz daha vakit var. Bu destek seviyesinde toparlanmanın gelip gelmeyeceği de piyasalar adına önemli. Bu süreç içerisinde tüm piyasalar hem Amerika'yı hem de Amerikan borsalarını, Fed'in yaptığı hamleleri sıkı şekilde takip edip alım satım davranışları da tamamen orayı takiple şekilleniyor diyebiliriz. O yüzden buraları takip edip en azından kulak aşinalığı bu piyasalarda olması lazım diye düşünüyorum. Kripto para tarafındaki son durumu da konuşalım. Ondan sonra konuyu toparlayalım bence. Bitcoin son yaptığı hareket eğiliminde 57.000 dolar seviyesinde hala tutunma mücadelesinin devam ettiğini görüyoruz. Günlük periyotta 7 Ağustos itibariyle tam bir aydır günlük seviyede bu alanı korudu. Yani bu bölgenin kaybedilmesi bu alan itibariyle artık Bitcoin'de alt destek seviyelerine aşağıya doğru inen bir trende bize işaret verecektir. Tabii bunu yatırımcılar bir korkuyla karşılasa da benim açımdan bunu ben korku olarak addetmem. Düşen fiyat skalalarını toplamayı tercih ederim. Yani bu düşen fiyat skalası içerisinde alt alanlara kadar inen bir Bitcoin benim için bir fırsattır. Çünkü dönüp dolaşıp bu trend yukarı yönlü kırılımlar gösterdiği an itibariyle Bitcoin'de yeni hedefleri, yeni ATH seviyelerini, yeni rekorları konuşmaya başlayacağız. Bu buhran dediğimiz periyot önümüzdeki süreç içerisinde tamamlanmaya başlayacak. Ben o son aşamalarda olduğumuzu düşünüyorum. Bu aşamalar tamamlandığında Bitcoin tarafında da altcoin tarafında da güzel yükselişler izleyeceğimizi düşünüyorum. Ancak o süreç içerisine kadar biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli izlemeye devam etmek lazım bu alanı. Biraz daha yakın planda baktığımızda 4 saatlik periyotta bu alan içerisinde Bitcoin'in mücadelesi devam ediyor. 57.000 seviyesini yeniden kazanmasıyla 59.400'lere doğru giden yeni bir hareket alanı Bitcoin'de izlememiz muhtemel. Buradaki kapanışların devam etmesi 57.000 dolar seviyesi altındaki hareketin burada devam etmesiyle alt alanlara doğru giden fiyat skalalarını izleyeceğiz fikrindeyim. 57.000 üzerini zorlamayı sürdürüyorsa Bitcoin, 57.000 seviyesini korumaya devam ediyorsa önümüzdeki saatler içerisinde buradan yukarıya doğru giden 59.400'lere giden hareket alanı içerisinde bakışınız alım yönlü olabilir. Ama buradaki fiyat baskısı 57'nin altında kalmaya devam ediyorsa, 56.500'lerde fiyatın bugün içerisinde hareket ettiğini görmeye devam ediyorsak çok da zorlamamak lazım diyebiliriz kısa vadeli takip eden için. Ethereum da aynı şekilde Bitcoin gibi tam destek alanı üzerinde hareket ediyor. Bu alanlar aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da çalıştı. Çalışmaya devam ediyor. Son süreç zarfında defalarca denediği bir alan olduğu için epeyce kritik oldu. Buradaki kırılım aşağıya doğru derin bir satışı bize ifade eder. Risk almak isteyen bu destek seviyelerinde pozisyonlarını alıp stoplu bir şekilde pozisyon takiplerini yapabilirler. Benim destek direnç arasındaki aralığım epeyce geniştir takip ettiğim ürünlerde. O yüzden takip edip işlem almak, değerlendirmek daha kolay hale geliyor. Yani kripto para piyasası epeyce sancılı bir süreçten geçiyor ve bu süreçten geçerken küçük ödülleri kovalamak isteyenler için OKEx'in yeni bir kampanya yaptığını buraya eklemek isterim. Bu kampanyadaki ana amaç da esasen yeni mevzuatla Türkiye'ye tam uyum sağlayan OKEx'in yeni kullanıcılar için para yakma etkinliği diyebiliriz. Benim aktif olarak kullandığım bir borsadır ve yerli mevzuatlara da uyum sağlayan en büyük borsalardan biri olması ayrı bir güven unsuru oluşturuyor burada artık. Ve yeni kullanıcıların burada hacim yaptıkça ödüllerinin de arttığını belirtmek isterim. Yalnızca Türkiye kullanıcılarına özel bir kampanya bu. Kampanyanın detaylarıyla alakalı video altına link bırakıyorum. Oradan inceleyip kayıt olarak değerlendirme yapabilirsiniz dostlar. Bunun dışında Tether dominansı tarafına baktığımızda Tether dominansı da çok kritik bir alana gelmiş durumda artık. Hani dedim ya, Bitcoin'in destek seviyesini koruyamaması, Ethereum'un destek seviyesini koruyamaması eş zamanlı olarak burada Tether dominansında yukarı yönlü bir kırılım getirmesi çok muhtemel. O yüzden Bitcoin'in burada 57.000 seviyesini koruyup korumadığını takip edip buna göre kısa vade takip edenler en azından bir değerlendirme yapmalı. İşin özünde Bitcoin'in 57.000 dolar seviyesini koruyamadığı her saat, şu alan itibariyle koruyamadığı her saat aleyhinde satış baskısı olarak devam edecektir diyebiliriz. Piyasalarda tüm ürünlerde satış baskısı var. Tüm piyasalar ciddi bir buhran içerisinde. Bu da Amerika'daki gelecek olan haber akışlarıyla tamamen birebir ilişkili durumda. Yatırımcıların davranışıyla ilişkili durumda. Amerika'nın istihdam verilerindeki bir bozulmanın yaşanması, Fed'in daha fazla faiz indirimine ihtiyaç duyması, yani buna bir zorunluluk duyması piyasalar için yeni bir baskı unsuru olduğunu düşündürür. Yatırımcıları satış baskısı anlamında negatif bir yola iter. O yüzden gelecek olan istihdam verileri yarın piyasalar için çok önemli. Yeni dönem için çok önemli. Ama her ne olursa olsun piyasalarda negatif giden trendin bu devamlılığı koşulunda dahi artık son dönemeçlerin, son trendlerin içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Piyasayı düşürsünler. Bitcoin daha da aşağıya düşsün. Bu benim için de, takip eden için de bir yatırım fırsatı olacak. Her zaman böyle oldu. Ben çok uzun yıllardır kripto para piyasasında yatırım yapıyorum. Her seferinde aynı şeyi gördüm, aynı şeyi yaşadım. O düşen trendler yatırımcıya her zaman bir armağan oldu. Döndü dolaştı, daha çok kazançları piyasalara getirdi. Kısa vade zaman dilimi içerisinde yaşanan korku, yaşanan stres ortamı uzun vadeye yayılmıyor. Olaylara her zaman bir de bu gözle bakmak lazım. Eğer kripto para piyasasında daha iyi alım fırsatları varsa bu alım fırsatlarını burada konuşacağız. Ben o trendin gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum ki burada yeni değerlendirmeleri, yeni alımları, yeni fırsatları konuşabilelim. Gözüm kulağım tamamen bu verilerde. Yeni başlayacak trend öncesinde piyasalarda gelecek olan bu haber akışlarını takip edip buna göre karar vereceğiz dostlar. Yarın gelecek veriler sonrasında olağan dışı bir veri olursa dediğim gibi cumartesi günü hafta sonunda yeni bir video, yeni bir değerlendirme benden muhakkak ki duyarsınız. Bunların dışında ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.